Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Deste Katina ile bir aşk açılımı yapalım istedim. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne yönde, siz nasılsınız, olası gelecekte neler mümkün? Bunları hep beraber görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, benim önceliğim sizlersiniz. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Yaşadığınız her anı bütün güzellikleriyle yaşayın, olur mu? Bu açılım beni takip eden, abone olan, etkileşimde bulunan herkes için zamansız bir açılımdır. Siz ne zaman izlerseniz o zaman enerjiler aktif olacaktır. Açılımımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımızda çok güzel bir ruh eşliliği var. Elmasımız geldi. Her iki tarafın da arzuladığı bir hayat var ve bunu şüphe etmeden gerçekleştirme isteği içerisindeler. Çok bir sorun görünmüyor ama sanki beklemek biraz yormuş gibi. Gelelim erile. <clears throat> Ne kadar güzel kartlar bunlar. Eril bir kere bencilliğini fark etmiş. Bu güzel bir şey. Ben bencil yapıda bir insanım ve yoruyorum. Bu anlamda dersini almış, pişmanlıkla dişile dönme isteği içerisinde. Bu aşkın büyüklüğü bütün engelleri aşacak. Şu an öyle bir enerjiye bürünmüş ki coşkuyla dişile gitme isteği içerisinde. Bunu değiştirebilir mi? Eğer bu bencil yapısını değiştirebilirse onu da değiştirebilir. Sadece biraz sabır süreci işliyor. Biraz bekleme süresi uzayabilir. Maneviyat ve inançla her şeyi yoluna koymaya çalışabilir.
Tabii ki dengeyi kurabilirse, eğer dengeyi kuramazsa eskiden nasılsa yine öyle olmaya devam eder. Çünkü erilin şu anki durumunda bir coşku var, bir hareketlilik var, bir pişmanlık var. Ama bu dengesizliği birden değişebilir. Gelelim dişile. Oo. Dişil kendine kök salmış. Dişil kendini şifalandırma isteği içerisinde. Karşısına birçok zorluk çıksa da dişilin kalbinde hep aile kurma isteği var. Ve bunu o kadar yürekten istiyor ki ben ne kadar çok haksızlığa uğrarsam uğrayayım bir gün o sıcaklığını hissettiğim, o özlemini çektiğim yuvaya ben de kavuşacağım. Bu güzel bir ümit, güzel bir umut, güzel bir hayal. Ancak dişili bekleyen bir sıkıntı var. Burada dişil enerjisini gerçekten yenilemeli, tazelemeli, şifalanmalı. Dışarıdan gelen sözlere çok da kulak asmamalı. Negatif enerjilere izin vermemeli diyor kartlar. Akibete baktığımız zaman ise her iki tarafın da hayatını değiştirmek için düzen değişikliğine gitmesi olası. Uzun yolculuklar yapabilirler. Hatta burada her iki taraf da uzak mesafeli bir ilişki yaşıyor olabilir ve bir buluşma gerçekleştirebilirler. Bir deniz aşırı yolculuğa gidebilirler ve sorunları çözmeye çalışabilirler. Şu anki fırtınalı dönemden daha durgun, daha stabil bir döneme geçiş sağlayabilirler diyor kart. Katina'ya baktığımız zaman Katina diyor ki bu ilişkide umut var ama bu ilişki uzun meşakkatli bir yoldan geçmeyi göze almak gerektiğini söylüyor. Bu ilişkide zorluklar var, bu ilişkide engeller var. Her iki tarafın da önce arınması, kendini arındırması, şifalanması gerekli ki bu uzun bir süreç ama geleceği güzel gibi duruyor. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Öncelikle genel moduyla başlayalım bakalım.
Aklınızdaki insan duygularından kaçıyor, onu ilahi zamana bırakmış. Sadece böyle bir bekleme moduna geçmiş. Şu an önem verdiği konular kariyeri, yapmak istedikleri, maddesel düşünceler. Şimdi aklınızdaki insanın genel moduna baktığımda bir yıkım var. Bu aslında ilahi zamanlamayla gelecek bir yıkım. Ama eskinin yıkılması lazım ki yenisi inşa edilebilsin. Daha sağlam, daha köklü. Aklınızdaki insanın bir yerden gitmesi gerekiyor. Kaçtığı duygularından, kaçtığı ne varsa korkularıyla yüzleşip dengeye gelmesi gerekiyor. Önce geleneklerine bağlılığı bırakıp ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Eskiye bağlılık söz konusu. Peki ne düşünüyor? Düşüncede de bir ilahi zamanı var. Burada aklınızdaki insan bir yol ayrımına gidiyor. Telepatiyle bile anlaştığınızı düşünüyor. Arada bir bağ olduğunu düşünüyor. O bunun farkına varmış. Ama güçlü bir süreçten geçiyor. Sizin çok güçlü yaklaşım sergilediğinizi düşünüyor. Bağlılığı düşünüyor. Dengeyi düşünüyor. Arada bir eşitlenme olması gerekiyor bu düşüncelerde. Aklınızdaki insanın hayatında çok büyük bir değişim söz konusu. Olası gelecek kartlarında sizinle bunu paylaşır mı? Neler mümkün diye sorduğumuzda göreceğiz bakalım. Ama onun hayatında inanılmaz değişimler var. Sanki hayatı yeni bir düzene giriyor. Peki bakalım kalbe. Ne hissediyor? Kalbinde ne var?
Umutsuzluk var ama aynı zamanda yeniden başlama arzusu, yükselme, parlama, kalbini açma isteği var. Devam ediyoruz kalple. Umutsuzluğu sırtında bulundurduğu yükler, kalbinde bulundurduğu yüklerden kaynaklı. Ama burada bir uyanış da var. Sizin gitme korkunuz onda yeniden başlamayı tetiklemiş. Çünkü burada diyor ki o benim için her şeyi yapıyor. O benim için kendini feda ediyor. O bana kalbini açıyor. Peki o da size kalbini açsın. Bakalım kalbi konuşsaydı size ne derdi? Sen benimle müzik aracılığıyla konuşuyorsun. Bazı şeylerin farklı olmasını dilerdim. İkimiz de biliyoruz, ben tek değilim. Sana nasıl hissettiğimi söylemek isterdim ama yapamıyorum. Burada aklınızdaki insan gerçekten kendini yetersiz hissediyor size karşı. Bir korkusu var. Başka birini bulmanız, başka birine aşık olmanız. Bence güzel bir korku, tetikleyici bir korku. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Akılla kalp arasında sıkışıp kalmış. Yönünü bulmaya çalışıyor. Hakikati anlamaya çalışıyor. Kendisini anlamaya çalışıyor. Bu onun kalbinde bir mutsuzluk halini almış.
Sizi üzdüğünün farkında, bunun mutsuzluğunu da yaşıyor. Haberleşme isteği var. Sizinle konuşma isteği var. Bu hüzne direniyor. Belki bu hüznünü sizden saklıyor olabilir, göstermiyor olabilir. Karşı koyuyor, mücadele ediyor. Dayanmaya çalışıyor. Ama bu insan size karşı maske takıyor. Mutluluk maskesi. Peki bakalım olası gelecekte neler mümkün? Kartlara şöyle bir baktığım zaman bu ilişkide sağlam bir gelecek gördüğümü söyleyebilirim. Şu an bir bitiş gibi, iletişimsizlik gibi kalp kırıklığı söz konusu. Sanki üçüncü kişiler çok fazla müdahil olmuşlar gibi bu ilişkiye ama gizlenen ne varsa ortaya çıkacak arkadaşlar. Burada sizin göstermiş olduğunuz güçlü yaklaşım, belki de biraz sivri dilli oluşunuz bu insanı harekete geçirmiş. Bir vade, maksimum bir ay içerisinde sizinle bu konuda konuşmak isteyecek. Netleştiğini konuşmak isteyecek. Neler beklediğini konuşmak isteyecek. Kısacası bu kişi size yüreğini açacak. Siz şu an Kendi korkularınızla yüzleşseniz de, suyun altında duygularınız kalsa da, belli etmek istemeseniz de Haziran ayıyla beraber dengeye geliyorsunuz. Sanki bir döngüyü siz tamamlıyorsunuz ve şans sizinle olacak gibi duruyor arkadaşlar. Adım adım aşkın zaferine doğru gittiğinizi söyleyebilirim. Ve bir birleşme söz konusu. Sadece siz değil, o da korkularıyla yüzleşip belirsiz durumların içinde kaybolmuş ve o da netlik kazanıp size kendisini kanıtlamaya çalışacak. Umarım en güzelinde yaşarsınız, en güzel şekilde. Açılımı kapatmadan hem büyülü ormana hem de bu şarkılar senin için diyelim mi? Şöyle önce bir büyülü ormana giriş sağlayalım. Sorunuza odaklanın, niyetinize odaklanın. Ben iki kart koyayım. Siz hangisi size yakın geliyorsa, hangisini daha iyi hissediyorsanız onu seçebilirsiniz. Konu her şey olabilir. Bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Yusufçuk kuşu. Aşkı uğruna her şeyi yapmaya hazır. Senin için bütün engelleri aşacak. İkinci kartımız Şahin. Çok çabaladın ve artık gururla başarını kutlayabilirsin. <clears throat> Bir de bu şarkılar senin için diyelim. Aklınızdaki insan size şarkı armağan etsin. Bakalım hangi şarkı gelecek. Bu birinci kartımız. Bu da ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Yıldız Tilbe, Yalnız Çiçek. O derin uçurumlarda açan, dikeni zehirli yalnız çiçek. Suç olur muydu seni bir kez koklayıp ölmek? Fırtına olsam, kırsam dikenini, yüreğimle dokunsam çiçeğine. Bu inat, bu dik bakış neden gözlerime? Kendini bırak, bırak artık benim cennetime.
Çok güzel bir şarkı. Gelelim ikinci şarkımıza. Kent Şarkıları Uzak çok sevdiğim bir şarkıdır. Mutlaka dinlemenizi de tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum. Kent Şarkıları grubunun Uzak şarkısı. Uzan fotoğrafından, uzan gözyaşımı sil. Nerede olduğumu sorma, uzak olduğumu bil. Dört duvarın ortasında gencecik bir ağaç. Ne sesi var ne yüzü, dargın olduğumu bil. Alır ipini elime gecenin, oturup kenarına pencerenin, biraz sabır, biraz tütün. İçim anlatır içimi, dinlerim. Kapatıp erkenden ışıkları, dönerim sırtımı seslere. Saklar kendimi bir sır gibi, görünmem kimselere. Çok güzel bir şarkıdır. Kendi şarkılarını dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Değerli yorumlarınızı, etkileşiminizi bekliyorum. Bir sonraki açılım nasıl bir açılım olsun yorumlarda da belirtirseniz ben de fikir sahibi olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.